Merhaba arkadaşlar, 23 Aralık Cuma iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, iddaa programı videomuza hoş geldiniz. Saat 22.45'te İskoçya Championship'te Cove Rangers'la Hamilton karşı karşıya geliyor. Cove Rangers'ın son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Morton'u 2-1 mağlup oldu. Queen's Park'ı 2-0 yendi. 4-4 Hamilton'la, Arbroath'la 1-1, Partick Thistle'la 1-1 berabere kaldı. Hamilton son 5 maçına baktığımızda 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Cove Rangers'ta 4-4 berabere kaldı. Raith'e 3-1, AYR'ye 3-2, Dundee'ye 1-0, Queen's Park'a 4-0 mağlup oldu. Saat 22.45'te İskoçya Championship'te oynayacak olan Cove Rangers Hamilton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22.45'te Galler Premier Lig'de Pontypridd ile Penybont karşı karşıya geliyor. Penybont'un son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Caernarfon'u 2-0 yendi. TNS ile 0-0, Bala ile 1-1 berabere kalıp Connah'a 1-0, Haverfordwest'a 2-1 mağlup oldu Penybont. Pontypridd'in son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Airbus'u 4-0 yendi. Connah'a 5-0, Aberystwyth'e 2-1, Cardiff'e 1-0, Newtown'a da 4-2 mağlup oldu. Saat 22.45'te Galler Cumhur Premier Lig'de oynayacak Pontypridd Penybont karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.